Yes, selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Ee, az önce video yaptım ya, bir önceki video yaptım ki e, insanlar ki nasıl zayıf insanlarından daşak geçiyor ve bir video yaptım ve soru soruldu bana, e, benim çocuklarım steroid alsa ne düşünürüm? Ve onun için bir video, bir cevaplama video isterim yapayım bu konuda. Daha önce böyle bir benzeyen videolar yaptım zaten ama yine isterim yapayım. Ee, çünkü eminim ki bazı şeylere, bazı noktalara diyecek. Ee, öncelikle şunu diyeyim. Ben, yani benim çocuklarım biliyorlar steroidlerin tehlikeli, ne kadar tehlikeli olduğunu, ne kadar zararlı olduğunu, ne kadar çok yan etkileri olduğunu biliyorlar. Ee, ister istemez kendileri şimdi internet bilim çağındayız. İnsanlar kendileri de araştırırlar, bakarlar ya nedir yani bunların aldıkları, kendileri araştırırlar. Yani o kadar çok, bana bile çok soru sormuyorlar ama ben onlarla konuştuğumda sanki onlarda da bilgi vardır. Özellikle büyük oğlumun yani bayağı bilgilidir. Yani bu konu içinde yani ve kendisi çok karşıdır öyle şeylere. Hatta yarışçılara bile gülüyor, şu ilaç alıyorlar ve yarışıyorlar. Yani bana bile gülüyor. Yani <laughs> şimdi bunu diyeyim. Ben neden vücut geliştirmeye başladım? Yani daha fazla çok büyük istedim, yani büyük istedim olayım, daha çok kompleksliydim. Daha çok bu insanlar, özellikle annem gibi insanlar ki bize sürekli sıska, zayıf derlerdi. Yani öyle gibi şeyler beni teşvik etti. Özgüvenim azdı yani. Ve bu yüzden bakıyorsun ki, görüyorsun ki çok vücutçular vardır ki özgüveni azdır. Ama steroid alınca özgüven patlaması oluyor kendilerinde. Bu da aslında gerçek bir özgüven değil. Bu sadece bir bir şeydir, cover, bir cover, yani bir örtü yani. Çünkü kür bitince, kürü bitince, tekrar küçülünce özgüvenleri şık diye düşüyor. Hatta diş daha da kötü oluyor özgüvenleri ve dışarı bile çıkmak istemiyorlar. Yani bigorexia diye bir şey vardır. Kendilerini sürekli, kürde bile olunca kendilerini sürekli küçük görüyorlar ve sürekli istiyorlar daha da fazla büyüsün, daha da fazla şişsin. Yani bu bir başka bir hastalıktır ve birçoğunda bu oluyor. Çünkü ilaçları aldıkça aldıkça e, artık kendini aynaya bakıyorsun, bakıyorsun, her zaman daha büyük istiyorsun.
Ama şimdi benim böyle bir şey vardır. Benim çocuklar mesela, benim büyük oğlum benimle antrenman yapar. Esas e, kendi vücudunu o kadar çok kompleksi yoktur vücut için. O yapıyor antrenmanları sırf yaptığı, kendi seçtiği spor branşı Jiu-Jitsu, Brazilian Jiu-Jitsu'da daha güçlü olsun diye. O yüzden e, yani yapıyor ve şöyle de diyeyim, bu yaşta zaten hormonları zirvededir. Genç yaşta özellikle ergenlik zamanında spor yaparsan, spor yaparsan ve doğru düzgün beslenirsen ve sporu bilinçli yaparsan, bilinçli, steroid almış kadarsın. Yani bir, bir normal bir adam steroid almış kadar olursun zaten. Çünkü o adam, bir adam şu steroid alıyor, o zaten onun o geçicidir. Onu o bıraktığında düşecek ama genç o kadar hormonları öyle düşmez kür bıraktığın gibi. O yüzden kalıcı sonuçlar alıyor. Bu yüzden görüyorum zaten Rus çocukları, Rus atletleri, Rus jimnastları şu yani on altı on yedi yaşındadır ve inanılmaz vücutları vardır. Sanki Winstrol aldılar, Growth aldılar, her şeyi aldılar. Yani gerçekten erken yaşta düzgün spor yaparsan yani güzel bir fizik, güzel bir fiziğe sahip olmak için steroide gerek yoktur. Steroide gerek yoktur. Ben inanıyorum ki, ben gerçekten inanıyorum ki benim çocuklarım, onların doğal hali benim ilaçlı halimin daha iyi olacak. Ben onu adım gibi eminim. Çünkü neden? Göz, gördüğüm attığım fotoğraf bile on dört yaşındaki hali benim yirmi bir yaşındaki halimden daha iyiydi. Bu şimdi başlangıçtır. Ha, tabii belki benim kadar iki yüz yirmi kilo bench press basamayacak. Çünkü ilaçların çok büyük faktörü var bu, bu işin içinde. Yani benim en fazla bastığım iki yüz yirmi idi. Yani yüz seksen, yüz seksen kilo tıkır tıkır reps olarak yapardım. sekiz dokuz tane rep yapardım. Tekrar yüz seksen kilo ile tak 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 tak. Şimdi doğruya doğru. Yani bir adam doğal olarak ağır siklet değilse, öyle yani öyle yüz elli kilo adam öküz değilse, yani normal bir kemik yapıda bir adam o ağırlıkları basmak doğal neredeyse imkansızdır neredeyse. Bu yüzden ben onu tamam steroid almazsalar tamam benim kadar bench, benim bench rekorumu kıramayacak. Ama benden daha iyi fizik yapabilirler. Benden daha iyi atlet olabilirler. Ee, Dövüş konusuna da girince zaten dövüş sanatlarıyla uğraşıyorlar. Benden çok daha iyi dövüşçü olurlar. Neden? Çünkü yani full, sadece ağırlık değil, full esnekliktir, kondisyondur, odur budur, bir de yapıyor her şeyi. Yani o yüzden belki benim kadar güçlü olmasalar bile e, kendi kilolarına göre benden çok daha güçlü olacaklar. Mesela benden daha fazla barfix çekebilecekler. Şimdi on dört yaşında on tane barfix çekiyor on dört yaşında. on dört yaşında altmış kilo bench basıyor. Ben bunları yirmilerde gördüm. yirmilerde. Bu yüzden yani elbette istersen vücudun sürekli iyi görünsün. Tabii ki genç yaşta hiç ilaca tokamamak çok daha iyi bir şeydir. Çok daha iyi bir şeydir. Çünkü iniş çıkışların olmayacak. İniş çıkışların olmayacak. Bir varın iyisin, patladın, çok iyisin. Ondan sonra hop diye düştün. Sonra yine girdin küre, yine böyle düştün. Çıkan enen, çıkan enen, böyle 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 çıkan. Ne? Daha iyi ol. Sabit git. Her zaman iyi görün. Her zaman karın kaslar görünsün. Her zaman atletik görün. Nedir şişme sönme, şişme sönme, şişme. Steroidcilerin çoğu öyledir. Kim tüm yıl boyunca kür yapacak? Kim tüm yıl boyunca kür yapacak? Herhalde kür yaptığın yıl boyunca. Kim yıl boyunca diyet yapacak? Çünkü onun yanında da öyle atletik görünmek için çok temiz beslenmen de lazımdır. Yoksa her şeyi su kapatacak. Bütün adaleleri su kapatacak. Görünmeyecek. E kim? Kim? Anasını satayım. Yıl boyunca steroid alacak ve diyet yapacak. Kim? Hangi psikopat onu yapar? Hangi psikopat, hangi psikopat yapar? Sana söyleyeyim. Onlar şu inanılmaz özgüven problemleri vardır. Çünkü çok eziktiler. Tamam, belki de fenomensin. Belki de oradan ekmek de kazanıyorsun. Fitness şeysin. Daha o hayatı seçtin. Ama o işte binde birdir. Hadi binde bir bile değil. On binde bir. Yani çıkıyor. Ve birçoğu insanlar yapıyor onu ve hiçbir şeye, hiçbir yere varamıyorlar. Yarışlara da katılıyorlar. Yarışlarda da bir şey yapamıyorlar. O yüzden yani alacaklarsa steroidu eksileri ve artılara bakacak. Yani bu benim bu bana ne katabilir? Hayatımda bu bana ne katabilir? Ve ileride, ileride bana ne problemler verir? İleride bana ne problemler verir?
Çünkü e, yirmi yaşlarında alın steroid problem yok. otuz yaşında alın steroid yine problem yok. Bir başladı kırk yaşlarında u başladı prostat büyüsün. U başladı kolesterol patlasın. U başladı şeker hastalığı çıksın. U başladı o yapsın bu yapsın da u bir bir bakan ellilerde kalp krizi diye pamuğu sokular götüne bak diye yollarlar seni Tahtalı köye. It's facts man, facts. Ha, şimdi al, alırlarsa steroid büyüdüğünde diyelim ki profesyonel sporcu, diyelim ki profesyonel, diyelim ki jiu-jitsu'yu profesyonelce yapıyor. Bu arada e, antrenmandayız şu an jiu-jitsu'da. Brezilya Jiu-Jitsu ve Türkiye'de e, Türkiye'de Mart'ta İstanbul'da turnuva vardır. Büyük bir Jiu-Jitsu turnuvası vardır ve inanmayın gidecek oraya inşallah. Ona hazırlanıyoruz. Ama diyelim ki ileride dedi baba ben ufak bir tükür isterim yapacağım çünkü bu turnuvada çok gerekir. Herkes alıyor ve ben isterim yapayım. Ve taktıysa kafası yapacak. Ben onu engellemem. Ben onu engellemem. Çünkü yetişkindir. Artık kendi kararlarını kendi verecek. Ama yeter ki bilinçli olsun. Yeter ki bilsin ne yapacağını. Ve ben onlara güveniyorum. Ben onların bilgilerine ve onların karar, karar vereceklerine de güveniyorum. Ben onların kararlarına güveniyorum. Neden kararlarına güveniyorum? Çünkü ben onları küçükten eğittim. Ben onları küçükten eğittim. İyi kötüyü ben gösterdim. O yüzden yani ileride büyük olunca, adam olunca derler bana ben bunu yapacağım. Alright. Yani ha. Ama benim düşüncem şu, benim düşüncem asla onlar asla öyle gibi bir şey istemeyecekler. Asla öyle gibi bir şey istemeyecekler. Çünkü onların öyle kompleksleri yoktur. Ee, onlar vücut kompleksleri yoktur. Yani o kadar çok aha ama öyle öyle değil yani. Biz psikolojikmen çok ezildik. Da bu hale geldik. Da vücudumuza zararlar verdik. Yani ve ailelerimiz farkında değil. Şu onların yani rencide etmeleriyle ve dışarıdaki çevreyle yani ya mesela kürde olunca kürde olunca bir öyle havayla yürüyor. Özellikle e, gençken. Büyükken o kadar sallamıyorsun hiçbir şey ama özellikle gençken havayla yürüyorsun çünkü bir şey ispatlama peşindesin. Bak adamım ben. Bak kimse bana yan bakamıyor. Ama kürden önce kendisi böyle yürür. Sokakta böyle yürür. Kafası yerde. Ama anam birinden göz şeye temasa girmesin de belki biri bir şey der de kavga çıkabilir ve şimdi sıskadır ve kendine güven, güveni yoktur. Bir basar, bir öyle olur.
Böyle böyle böyle. Psikolojik man. Psikolojik. Neyse, umarım bu video biraz faydalı oldu. Biraz şey etti. Um, you know what I'm saying? Give you food for a thought. Yeah man, food for a thought. You know what I'm saying? Peace out.